Herkese merhaba. Söylenti TV'ye hoş geldiniz. Hatay'ın İskenderun ilçesinde, evden kötü kokular geldiğini fark eden komşular durumu polise bildirdi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. İskenderun'un Denizciler Mahallesi'nde meydana gelen olayda, Aynur Mert'in, 41, evinden kötü kokular gelmesi üzerine komşuları durumu polise bildirdi. Olay yerine gelen polis evden kimseye ulaşamayınca itfaiye yardımıyla içeri girdi. Polis içeri girdiğinde acı tabloyla karşılaştı. Anne Aynur Mert ve çocukları 16 yaşındaki Aleyna Mert, 14 yaşındaki Ahmet Ali Mert'in cansız bedenlerini buldu. Anne ve çocuklarının cansız bedenlerinin bulunduğu eve gelen Cumhuriyet Savcısı, olay yeri polisleriyle beraber incelemelerde bulundu. Olay yerinde yapılan incelemelerinin ardından anne ve çocuklarının cansız bedenleri otopsi yapılmak üzere İskenderun Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Ölen kişilerin yakınları ise acı haberi alır almaz olay yerine geldi. Yakınları evin önünde gözyaşlarına boğuldu. Öte yandan, baba Turgay Mert'e ulaşılamadığı öğrenildi. Düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.